Merhaba arkadaşlar. Şu şekilde hazırlamış olduğum keçi sütlü ve zeytinyağlı doğal sabunlarım var. Silindirik bir kalıba dökmüştüm. Bu bir e, cips kalıbıydı. Şimdi isim vermeyeyim buradan. Cips kutusuydu kalıp olarak kullandığım. Tabi bu ölçülerde pimaş boru da olabilir. Altını e, izole edip yalnız içine bir pişirme fırın kağıdı koyduktan sonra dökerseniz çıkartmanız daha kolay olur. Şimdi benim yapacağım iş bunları şu şekilde ambalajlamak. Yani ambalajımız da el yapımı olacak. Ben İzmir'de ikamet ediyorum ve kullandığım zeytinyağları da Bergama ilçesinden gelen, Bergama'da üretilen zeytinyağları olduğu için oradan yola çıkarak şu şekilde Pergasop diye bir isim buldum ve e, bu şekilde tasarlayarak çıktısını aldım. Bu kraft kağıt. Kraft kağıdın üzerine bilgisayarla baskı yazdım, e, baskı yaptım. İşte bir amblem belirledim. Burada taş baskı, zeytinyağı çıkartan tarihi bir e, makine diyelim ya da bir e, tesis, pres daha doğrusu. Onun resmi işte zeytin dalları Pergasop, e, Bergama'dan geliyor. Ve aynı zamanda işte cins, yani kastil olabilir, saf zeytinyağlı diyebilirsiniz, zeytinyağlı keçi sütlü diyebilirsiniz. İşte miktarımız ve üretim tarihimiz. Bunu da e, bu sabunları Nisan ayında üretmiştim. Buna göre e, ambalajlamayı yapacağım. Şimdi arkadaşlar burada bir streç film kullandım. Plastik e, kaplama olarak, kaplama malzemesi olarak. Suyun çok fazla uçmasını istemiyorum. E, sabunun e, kırılgan olmaması için biraz nemini muhafaza etmesi lazım. Bu yüzden önce streç filmle kaplayıp etiket şeridini sonra üstüne geçirip bantladım. Şimdi bir kısa bir uygulama yapacağım. Öncelikle kalıplarımızı mümkün olduğunca ağırlık olarak, miktar olarak eşit hale getiriyoruz. Bir terazi yeterli. Ben e, miktar olarak yüz gram yazacağım ama e, tabii yüz gramdan fazla olacak. İşte yüz gramla yüz on beş gram arasında oldu kalıplarımın e, ağırlığı. Ambalaj yapımında kullanacağım malzemeler de işte şu şekilde bir streç film, bant, işte makas ve tasarımını kendi yaptığım etiket şeridi diyelim. Öncelikle streç filmden uygun özü özellikle, yani bunun e, kalıbın genişliğinin yaklaşık iki katı kadar kesiyoruz. Kestikten sonra kalıbımızı üzerine yerleştirip yan taraflarını kaplayacak şekilde yerleştirmek lazım tabii ki de. Yani buna uygun plastik ambalaj malzemesi almak lazım. Yani bu streçle biraz zor oluyor ama yapabildiğiniz zaman çok da fena durmuyor yani. Ve ortaya doğru kapatıyoruz. Sonrasında bir koli bandından yardım alarak e, şu kısmı sabitleyebiliriz. Şeridimizi kesiyoruz. Hmm. Şöyle yapalım. Biraz yanlış kestik ama iş görür gene de. Onu doladık. Fazlalığını alıyoruz. Bantla yapıştırdıktan sonra şekilde kaymasını engellemek için üst ve alt kısımlarından da yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane daha yapalım. Uygun ebatta kestiğim streç film sabunumuzu koyduk.
Deminkinin, deminki kestiğim streç filmin eni biraz küçük olmuştu. Tam kapladığı zaman güzel oluyor. Makas aldım geldim. Şu üst taraftaki fazlalığı kopartıyoruz. Bantla yapıştırdık. Burada streç film kullanıyorsanız eninin sabunun çapına ya da enine uygun boyutta olmasına dikkat edeceğiz. Şeridimizi kestik tekrardan. Gördüğünüz gibi. Logoyu ve yazıyı biraz daha küçük basabilirmişim. Kaymasını önlemek amacıyla bantlarımızı da yapıştırdık. Bir tane de dikdörtgen şeklindeki kalıba uygulama yapalım. Dikdörtgen kalıpları da yüz elli gram civarına, aslında minimum yüz elli gram, yüz elli yüz altmış grama ayarlayarak yapacağım. İşte bu yüz elli üç gram kalıp. İşlem gene aynı. Uygun ölçüde bir streç film keseceğim. Uygun ölçüde streç filmimizi kestikten sonra kalıbımızı kaplıyoruz. Üst tarafını koli bandıyla kapatıyoruz. Arkasından yine bizim marka şeridinden sıradakini kesip e, şu şekilde ne kapattığımız tarafa yapalım. Bak, bu daha şık durdu bunun üstünde.
Ve bantlayacağız. Bunu bantlarken e, yazılarım üst tarafa gelsin. Direkt koli bandıyla dönmeyi deneyeceğim. Biraz kıvrıldı ama en azından e, mürekkebin çıkmaması için daha güzel bir yol oldu. Gördüğünüz gibi. Yani benim yaptığım etiketleme ve ambalajlama yöntemi bu. Tabii daha da geliştirilebilir. Siz daha da iyisini yapabilirsiniz. Son olarak cinsimiz ve miktarımızı yazacağız. Cinsimiz keçi sütlü zeytin yağlı diye gidelim. Miktarımız yüz elli gram. Üretim tarihimiz Nisan iki bin yirmi iki. Şunlara da yazalım aynısını. Cinsimiz keçi sütlü zeytinyağlı. Miktarımız bunlar yüz gramdı. Üretim tarihimiz Nisan iki bin yirmi iki. Diğerlerine de bu bilgilerini yazdıktan sonra hani satmayı da deneyebilirsiniz. Hediye de edebilirsiniz. Bu artık sizin takdirinize kalmış. Değişik yöntemlerle ambalajlama, işaretleme, etiketleme yöntemleriyle e, bu seriye de devam edeceğim. Vaktinizi ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz olmanızı rica ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.